Zehra abla, hoş geldin. Otursana.
Vallahi sohbete gelmedim. O sapık Kemal gider ayak benim işimi unutturdu maşallah. Onu konuşmaya geldim. Oğlum ben senin ananın şamarı olanı mıyım?
Efendim?
Efendiler götürsün seni. Bu ne ya? Kadın sinirlenip sinirlenip acısını benden çıkarıyor. Ha sizin başınızdaki bela gitti. Peki benim başımdaki belayı ne yapacağız, Selim belasını? Sizi barıştırdım diye evimi başıma yıkmak istiyor. Ay benim yumuşak bir yüreğim var diye başıma geliyor bunlar herhalde.
Zehra abla, annem ciddi değildir. Muhtemelen sinirden öyle söylemiştir.
Yok ya, öyle bir yapar ki. Kapıma dayamış bütün avukatlarını. Ne yapacağız?
Ya yapamaz öyle şey Zehra abla. Annen o kadar vicdansız değildir değil mi Güney?
Yani tamam son zamanlarda biraz çığırından çıktı ama hani o kadar ileri gideceğini sanmıyorum.
Ben sanıyorum ama. Senin anan, senin de kaynanan. Zapt edin o delinizi. Attırmayın tepeme.
Ya Güney, Zehra abla korkmasın diye yapmaz dedim ama annenin taş gibi kalbi var yani her şeyi yapabilir.
Ya annemin derdi bizimle Songül. Muhtemelen korkutmak için söylemiştir. Bak gör bir şey olmayacak.
Ay inşallah.
İnşallah.
Eylül'üm, ben geldim gülüm. Bu adam seni hiç yalnız bırakır mı? Öyle de bağlıdır sevdiğine.
Şaşırdın mı gülüm? Ha? Sakin ol, şaşır. Bırak onlar benim öldüğümü sansın. Ben böyle sık sık ziyaretine geleceğim. Hasretlik gidereceğiz gülüm. Eylül.
Eylül. Eylül.
Eylül uyan Eylül. Eylül kalk. Eylül. Eylül uyan, rüya görüyorsun. Uyan Eylül.
O buradaydı. Buradaydı, yanıma geldi.
Eylül, burada bizden başka kimse yok.
Sen rüyanda Kemal'i mi gördün Eylül? Eylül bak camlar kapalı, kapılar kapalı. Hem Rüstem amca kapıda, paralar vallahi.
Ya kızlar hala yaşıyormuş gibi konuşmasanıza. Ya adam gözümüzün önünde öldü işte.
Ölmedi. Ölmedi, buraya geldi, yanımdaydı. Seni bir daha bırakmayacağım dedi. Canım benim. Geçti, rüyaydı.
Cidden ölmüştü değil mi?
Eylül, bak ceset torbasına koydular, sen de gördün.
Hayır, ölmemiş. Herkes öldüm sanıyor ama ölmedim dedi. Böyle ara ara seni ziyarete geleceğim dedi. Duydum.